Müjdemi isterim efendimiz. Aslan gibi bir oğlan. Hem de doğduğunda avuçlarında kan vardı.
Benim oğlum değil mi? Elbette avuçları kanlı olacak. Bak, beğendin mi? Süleyman Şah'ın karısı Emine Sultan'ın boynundan almıştım bunu.
Ölü soyucu, pis katil!
Nöbetçiler!
Nöbetçiler!
Atın bu karıyı zindana! Ömür boyunca zindanda kalacak!
Çocuğumu verin bana! Çocuğumu verin bana!
Söyle bakalım sevgili oğlum! Vergilerini ödemeyen bu pis Türklere ne ceza verelim?
Borçlarını ödeyene kadar baş aşağı asılıp kırbaçlansınlar baba.
Ne duruyorsunuz hala? Oğlumu duymadınız mı?
Baba, daha ne bekliyoruz? Yeteri kadar silahlanıp hazırlanmadık mı? İzin ver saldıralım. Antuan'ı da, o canavar oğlu Altar'ı da gebertelim.
İyi olmuş. Sayımız çok az. Ormanda aslanın götürdüğü Süleyman Şah'ın oğlunu bulana kadar bekleyeceğiz. Demire biraz su verin. Sol omzunda aslanlı mühür taşıyan bir önderimiz olmadan Antoine'la, Altar'la, o it sürüsü gibi şövalyeleriyle başa çıkamayız.
Hepsiyle başa çıkamasak bile teker teker de mi haklarından gelemeyiz? İzin ver tuzaklar kuralım. Elimize geçeni teker teker öldürelim.
Olmaz kızım. Tuzakları gizli bir örgütün kurduğunu hemen anlarlar. Büyük gün gelmeden kimsenin varlığımızı bilmesi caiz değil.
Köpekler! Hem vergi vermezsiniz, hem de şövalyelere baş kaldırırsınız ha! Geberteceğim hepinizi! Geberteceğim! Hepsini gebertin! Kadınların ırzına geçin!
Yakalayın! Çabuk yakalayın!
Altın için değil, senin için dans ederim ben.
Sakın bir delilik yapmaya kalkma.
Merak etme.
Bakıyorum sabahtan başkasını gözünüz görmüyor beyzadem.
Bizim gözümüz her güzeli görür.
Burada olmaz. Ama yarın sabah ormandaki gölün kenarına gelirsen her istediğini yaparım.
Ormanda mı?
Ne o? Yoksa sen de o canavar aslandan mı korkuyorsun?
Korkmak mı? Antoine'ın oğlu Demir Pençe Altar, Tanrı'dan bile korkmaz.
Oo! İşte buna çok sevindim. Cesur erkeklere bayılırım. Unutma, yarın sabah gölün kenarında bekliyorum.
Unutmam güzelim. Azrail'le karşılaşacağımı bile bilsem, geleceğim.
Yarın sabah 10 tane sağlam adam gölün kenarında hazır olsun.
Baban izin vermez Ayda, vazgeç bu işten.
Babama duyurmadan hallet. Limanda bir sürü kiralık katil var. Parayı bol verirsen Altar'ı değil, babalarını bile öldürmeye razı olurlar.
Yapamazsın bunu Ayda! Seviyorum ben onu.